Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ın yeni bölümü, ikinci bölümü arkadaşlar. Evet, en son Minecraft böyle bir evde kalmıştık. Evet, Minecraft'ı böyle bir evde kalmıştık arkadaşlar. Şimdi bu evde birazcık daha duracağız. Şu kazmayı ben bir şey yapacağım, yani bir cam yaparım evime. O yüzden küreye falan alayım. Yanıma yemek de alayım. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar abone olun. Zaten diğer videoda şu an yükleniyor çektiğim video. Siz bunu yarın izleyeceksiniz. Bir şey deneyeceğim. Olursa şaşıracağım. Birisinden görmüştüm. Bir tane YouTuber'dan. Evet, hemen şuradan bir inelim direkt aşağı. Ben eskiden akşamleyin canavarlar geldiğinde şey yapıyordum. Yer altına saklanıyordum. Canavarlar yere oraya düşüyordu. Ben de canavarlardan kurtuluyordum. Evet, seni de kır ve seni de kır ve seni de kır. Şu toprakları alayım, lazım olur. Buradan merdiven şeklinde aşağı doğru ineceğiz. İçerideki sesler yüzünden özür dilerim. Oğlum gene çıldırıyor ya. Oğlum gene çıldırıyor. Arkadaşlar yağmur yağsa falan kapatmak zorundayım yağmuru. O yüzden de özür dilerim. Benim canım nereye gitti lan? Crafting table açalım. Buradan bir tane fırın yaptım. İki tane yapayım. Hep bu evde kalmayacağım. Odun alayım şuradan. Arkadaşlar çok kasıyor olabilir, o yüzden özür dilerim. <clears throat> Yakıt. Tamam, olmuyormuş. Tamam, fırında yapmış olduk en azından. Şimdi ben bir o zaman yanıma ekmek, bir tane havuç aldım ve gidiyorum.
Kapıyı çok yanlış koymuşum. Evet, bir tane de günümüz daha oldu. <clears throat> Creeper patladı. Creeper patlamış herhalde. Önceki bölümdendir herhalde. Evet, orada da bir tane gördüm. Artık yatak yapabileceğiz. Hadi. Ah, tamam, güzel öldürdük. Şimdi eve gideyim, yatak yapayım. Oo, iki tane toplamışım ya ben. Hadi bakalım. Artık yatabileceğiz. Yaşasın, yaşasın. Evet, buraya yatacağız. Çok güzel. Hadi bakalım. Aa, yatağımız oldu. Konum, aşağı inme konumu. Envanteri koru yapmış mıydım ben? Hiçbir şeyden haberim yok. Burada tam 3 tane koyun varmış. Tam yatak yapılacak koyun.
Ayça neresi boya kokuyor ya?
Arkadaşlar iki tane yani gerçekten çok ama çok özür dilerim. Adını bilmiyorum. Boş verilmeyeceğim.
Bir avcı yendi beni oy. Dur şimdi biz yeni geldik.
Benim Minecraft'ta madenlerden korkum var. Öf, bağırmayın artık ya. Evet.
Evet, ne yapabilirim? Aa, at var, at var. Ama bende şey yok. Çok güzeldi at ama ya. Hadi lan sev beni. Sevdik kral. Tekte hem de. Silmek için ayar lazım. Bunu koysam mı ki acaba? Bunu koysam. Aga be, atın yanına doğru gidiyoruz. Etleri pişiririz. Koşamıyorum, açlıktan öleceğim. Uyuyamıyormuşum bir de çok açım diye. Lan meşale yüzüme girdi. Yatağın ucunda meşale var mı? Varmış. Evet. Pişmiş domuz biraz lazım. <clears throat> Keşke buna bassın da birazcık daha hızlansa. 3 tanesini doldur diyecektim ki doldurdu. Arkadaşlar bu arada Game Mode'da istiyorsanız Game Mode'da yaparım. Bu videodan sonra Game Mode'da çekerim. Onu da ocakta atarım. Ocak, bakın ocak yazıyor yukarıda. Şunları alalım. Ye. Tamam. Sandığa koyalım. Bölümler çok az oluyor ya. Kendimize ben böyle bir hayvan gibi bir tane odun toplayıp yani kendime ev yapayım. Ya ben cam yapacaktım. Küreği almayı unutmuşum. Of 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 of, çok az zamanımız var. Bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Bir dakikaya topladık ya da toplayamadık. Düşmedim. Evet, bu ağacı kırasıya kadar artık bir dakika geçer galiba. Bunu da öğrenmiş oluruz bu ağacı kırasıya kadar bir dakika geçtiğini. Geçti mi? Geçmemiş, güzel. Tabii oğlum.
64'lük toplarsak okey. Kendimize yeni bir villa yaparız. 2 64'lük toplarsak gerçek böyle bir villa yaparız. Arkadaşlar eminim diyorum beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.